Hala da susmayı düşünüyorum aslında. Gidip geliyorum, sus, boş ver, ilgilenme, boş ver. No. Girme oraya Feride. <laughs> Yapasım var ama. Ama aması var işte yani. <clears throat> Yani olayı siz zaten biliyorsunuz. İlk olay <clears throat> Instagram storylerinden patladı. Çok gereksiz bir şekilde bir sürü şey yaşandı. O kadar anlatasım yok, o kadar konuşasım yok ki bu konuyu. Yani. İlla diyorsunuz ki Feride konuşsun. Özel hayatın gizliliği ve suç, taciz. Değil mi arkadaşlar? Ben ilk olarak kimseyi taciz ettiğimi ya da ya da özel hayatın hakkında bir suç işlediğimi düşünmüyorum. Biz normal bir eğlence mekanına gittik. Her zaman gittiğimiz, eğleniyoruz zaten. Amacımız bu hayata biz niye geldik ki? Eğlenmek için geldik. Boş verin yani. Ki zaten bu mekanda biliyorsunuz öncesinde bizim videomuz da çıktı. Sizin karşınıza geldi. Mekan dolaştırıyor böyle, çekiyor. Yani bunu bilerek gidiyoruz oraya, anladınız mı? Yani video çıkmama imkanı yok. Ki ben bir video çekiyorum. Ve bunu story attığım için ben e, taciz, suç, özel hayat gizliliği durdurulmasına rağmen durmayan bir kız ilan ediliyorum. Değil mi olayda? Ama eğer bunu bizim bir takipçimiz, bizi seven bir insan yapsaydı bu kadar abartılır mıydı? Abartılmazdı. Mekan yaptı, abartıldı mı? Abartılmadı. Çünkü neden abartılsın ki? Feride yaptı yeter. Feride yapamaz. Hayır Feride. Çok ayıp. Taciz. Çok ayıp Feride. Çok ayıp. Ondan ayrı onun bunun aklıyla hareket ediyorsun. Bunun gazına geliyorsun. Bunun dolduruşuna geliyorsun. Feride normalde böyle bir şey yapacak bir insan değil. Evet, ben normalde böyle bir şey yapacak bir insan değilim. Gerçekten değilim. Çünkü ben kimseye hayatım boyunca hayır diye diyemedim yani. Ben hayır diyebilen bir insan olmadım. Ama e, onun aklıyla hareket ediyorsun. Havlunun gazına geliyor, onun gazına geliyor. Böyle şeyler yok arkadaşlar. Ben on dokuz yaşında kendi aklımla, fikrimle hareket edebilecek bir yaşta insanım. Kendi aklımla ve e, özgürlüğüm bir şekilde hareket ettim. Özgür bir şekilde. Ki o, o beni doldurmuş. Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Ee, ona gelirsek o zaman, madem birileri birilerini dolduruyor, birileri bir şey yapıyor.
Ben insan gibi bu olayın üstüne olay çok uzamasın, gereksiz bir hal almasın, ilgilenmeyelim, bizim gündemimiz bu olmasın, bu hale düşmeyelim, birbirimizi bu duruma getirmeyelim diye insan gibi bir açıklama yaptım. Benim açıklamamı hepiniz okudunuz. Yani benim açıklamamı gerçekten görmüşsünüzdür. Hiçbir hakaret, hiçbir yeri hiçbir şey çekmemeye çalıştım. Ama benim açıklamamın üstüne sen kimin gazına geldin bilmiyorum. Bilmiyorum ama story'm alıntılanıyor. İsim <laughs> karalanıyor. Tamam, sakin ol. Sakin ol ya. Sonra benim adıma bir özür e, storiesi ve suç, taciz bunlar yazılıyor. Gerek yoktu. Anladınız mı buna da? Gerek yoktu. Bu kadar ne yaptım ben size? Ben peki ne yap, neden yaptım bunu? Benim karakterime uymayan şeyler yaşandı. Anladınız mı arkadaşlar? Ben o kadar artık sinirlendim ki bunların bu şekilde ilerlemesinden, bunların bu şekilde yürütülmesinden çok sıkıldım. Gerçekten çok sıkıldım bak. Hani e, benim karakterime uymayan nokta da şu. Size çok açık konuşmayacağım. Yine sınırımı aşmayacağım, çizgimi aşmayacağım. Uzun zamandır burada beni hiç kimse hakkında konuşurken görmediniz. Kimler neler neler söyledi. Çıktılar hakkımda neler dediler. Öyle böyle şöyle. Umurumda değil. Ama bu konu artık e, benim hayatımda olan bir insanların ve gerçekten değer verdiğim insanların bana bunu yapması sinir ettiği için konuşuyorum şu an. Arka planda videodaki kişiler, videosu, videodaki kişiler arka planda bana ne yaptıklarını çok iyi biliyorlar. Tamam mı? Beni ne duruma getirdiklerini çok iyi biliyorlar. Ben onları da söylemeyeceğim burada. Sizin bilmenize gerek yok. Onlar zaten ne yaptıklarını biliyorlar. Onların da o konuda açıklamasını yapmayacağım burada. Ama ben sinirliydim. Kırgındım. Gerçekten kırgındım. Bu yüzden böyle bir olaya giriştim. Ama onun abarttığı kadar kötü bir şey yapmadım ben. Eğer ben burada senin yaptıklarını anlatsaydım ya da atıyorum o kızın yaptıklarını tek tek açsaydım, beni burada bana artık ne yapardınız bilmiyorum. Ben var ya ne ilan edilirdim bilmiyordum. Ufa, ufacık bir şey de ben direkt <laughs> böyle bir duruma getiriliyorsam, benimle dalga geçilip alay ediliyorsa kusura bakmayın. Ben sizi ciddiye aldığım için kendimden özür diliyorum. Sizden özür dilemiyorum. Yani <laughs> ne gerek var ki arkadaşlar ya? Hani hem gündem yapmayalım, hem diss videosu beğenelim. Hem arkadan da şunu yapalım. Sonra Feride sinirlenince hiçbir şey yapmasın, sussun. Susuyorum, yine susuyorum, merak etmeyin. Ben öyle bir insan değilim. Kendiniz söylüyorsunuz zaten. Feride bunu yapacak biri değil.
Yani ne alacaktım ben ya? O kadar şey yaptım ki. Benim highlighter'ım nerede? Ben daha fazla konuşmak istemiyorum. Kimsenin dolduruşuna gelmedim. Ben kendi fikrimle hareket ettim. Yaptığınız ayıplar bizi doldurduysa bu bizim problemimiz değil. Oturun bir aynaya bakın. Ben ne yaptım da bunlar bu hale geldi, bunu yaptı deyin. Bir daha bu kaos çıkan ve yaratan insanlarla bir araya gelmeyeceğim. Bu benim kendi düşüncem, kendi fikrim. Saygı duymanızı istiyorum. Çünkü e, ben hayatımda bunlara yer vermek istemiyorum. Ben bu değilim, ilgilenmiyordum. Beni bunun, beni bu hale getiren sizsiniz. Ben bu yüzden daha fazla da konuşmak istemiyorum bu konu hakkında. İlk ve son kez yayın açıyorum bu konuyla ilgili. Bir daha da açmayacağım. Asla, tamam mı? Ama bana yapılanları da unutmayacağım. Kimse iyi olmasın. İyi olan iyi oynasın. Kötü olan da gerekeni yapsın, tamam mı? Kimsenin burada yok beni aradılar, yok şöyle yaptılar, yok şunu dediler. Ama ben yapmadım. Peki yapmadıysan, madem iyisin bunu neden yayında söylüyorsun? Ben neden bunu duyuyorum mesela yayında senden? Duymayayım. Çok iyisin ya içinde. Burada çok iyisin ve kaosun içine girmek istemiyorsun. Kötü değilsin. Neden bunu? Beni insanlar aradı. İşte Feride'nin şuyu var, buyu var. Buyurun. Benim her şeyim ortada. Buyurun yayın, yayın, paylaşın. Yapmayacağım diyorsun ya. Ama bunu yapmayacağını bile yayında dile getirebiliyorsun. Ben bunu duyuyorsam ben bunun altında da bir şey ararım. Tamam. Ve ikimizin problemi biz aramızda çözeriz. Bizim bize bizden başkası zarar veremez. Bunlar yok. Bunlar <laughs> ya ben ne diyeyim ya? Gerçekten düştüğümüz duruma bakar mısınız ya? Komik arkadaşlar ya. Sadece düştüğümüz duruma bakın. Daha fazla konuşmak istemiyorum. Konuşmayı da düşünmüyorum. Bu saatten sonra o yayın açmış, bu yayın açmış, şunu demiş, bunu demiş. Konuşun. Zaten bir kişi konuşmuyor. on kişi konuşuyor, yüz kişi konuşuyor, bin kişi konuşuyor. Benim günde kulağıma neler geliyor. Ben her kulağıma geleni, her yapanı yayında açıp konuşur. Beni bırakın, salın, işinizle ilgilenin. Daha iyi yerlere gelin, daha iyi şeyler yapın. Kimse kötü kalmasın. Gerek yok. Gerek yok arkadaşlar. <laughs> Neden gerek var böyle şeylere ya? Ben anlam veremiyorum ki. Yok.
Son sözüm şu, siz de ümitlenmeyin. Siz de bizimle yaşıyorsunuz burada sosyal medyada her şeyi. Duygularınızla oynamak istemem. Ben kendi kararımı söylüyorum. Kendi adıma konuşuyorum. Bir daha kaos oluşan bu ortamda bulunmayacağım. Bu kadar söylemek istiyorum. Bir araya gelmeyeceğim. Kararıma saygı duymanızı istiyorum. Çünkü ben zarar görürsem zarar gördüğüm yerden uzaklaşırım. Üzgünüm. Beni kimse üzemez. Beni kimse etkileyemez. Beni kimse ilgilendirmiyor. Bu saatten sonra da kimse, benim hayatımı da kimse ilgilendirmesin. Konuşmayın benim hakkımda. Ben yorum yapmıyorsam yorum da yapmayın. Yeter. Yapsanız da bunun sonu yok. Yok yani. Ha bu arada, bu arada olayla hiçbir alakası olmayan dış etkenlere diyorum bunu. Yani bu olay belli başlı kişilerin içinde dönüyor. İsmi dahi geçmeyen kişiler olaya dahil olup yorum yapmış. Ama şöyle bir durum var. Ben e, kimler neler yaşadı. TikTok zaten biliyorsunuz bir sürü şey söyleniyor. O oluyor, bu oluyor. Bir tanesinde ağzımı açıp konuşmadım şu yayında. Hiçbirine dahil olmadım. Olmayacağım da. Bu beni ilgilendirdiği için ben size bir açıklama gereği duyduğum için açtım bu yayını. Herkes kendi hayatıyla ilgilenirse, herkes kendi çizgisinde ilerlerse daha mutlu olurum. Ben ilgilenmiyorum. Bana sadece bahsetmelerimden gördüm. Ne dedi, ne etti kimse umurumda değil. Lütfen benimle değil, kendi hayatınızla ilgilenin. Ben kendi hayatımla ilgilendim.